Kıstırma saatleri
Bakacağım gelince tüm muzlarını alacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Başka ne yapabiliriz ki? Allah Allah. Şu, şu maymun sesi ne?
Alttaki gösteriyor bu arada. Allah kahretsin, hızlı kullanması hem fren dozajı olarak hem şanzımanı olarak bir bana göre tabii kolay değil.
Ya maymun ne yapıyorsun? Dur bacaklarını düzelt. Heh.
Biraz daha böyle zor yollara enteresan bir arabam var.
İyiyim abi. Tamam.
Şanzımanı biraz yavaş.
Lan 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 lan. Aa.
Ona göre hani ayar yapıyorlar şanzımanı. Şu an yedi yaptık.
Şimdi görürsün.
Frendan önce bunu kullansaydım çok farklı şeyler hissedebilirdim.
Evet.
Ondan sonra kullanınca daha farklı hissediyor insan. Bunun da K D V muhabbeti yüz bin kilometre olması seviye kadar gidersin diyor yani.
Aa, arkadaşlar ne oluyor ya? Allah Allah, en son ne oldu?
Ama direksiyon hissiyatı acayip.
En son falan ne oldu yani? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya. En son maymun vardı, başka hiçbir şey yok. Tavanı falan da bir şey olmuş sanki. Sen ne yaptın oğlum sen? Yok abi, ben bir şey yapmadım.
Oluyor denir ya böyle bazı bayağı sağlam tepki.
Lan yürü git. Ağzına vurayım ya. Hepsini sen yaptın. Görüyorum ben seni bak. Sen malsın bak. Bak.
Gayet keyifli. Evet, bir sürüşün daha sonuna geldik.
Tamam.
Sinyal sesi çok garip. Bilmiyorum size geliyor mu?
Haydi oki oki ha ha ha. Haydi oki oki sadece verirsen.
Sonunda basalım.
Lan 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 lan. Aa.
Bekliyorum. Arkadaşlar gene <laughs> yani bu işler şöyle söyleyeyim size.
Hi hi hi.
Tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi bu arabalar
Aynı dediğimiz gibi hayır şimdi mucizeyi almaya gideyim. Olur mu?
yani bu adamlar yapıyorlar sağ olsunlar ama kullanmak da büyük risk arkadaşlar.
Ay ay.
En ufak bir yerine bir şey olsa ben herhalde burada kalırım, ömrümün sonuna kadar çalışırım, yine de ödeyemem. O yüzden biraz riskli şeyler ama mümkün olduğu kadar ben de elimden geldiğince
Nam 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 tüm mucizeyi tadı gerçekten çok güzeldi.
videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Tekrar bir kez daha
Falan benim az önce sesime bir şeyler oldu.
bırakıyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şey inşallah.
Ne oluyor, ben de uyan.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abi bildiğin bin dokuz yüz doksan ama güzel de süspansiyon konforlu, enteresan yani.
Ne oluyor? Dur ya, gel gidelim artık. Maymun yüzüne falan ne yaptınız? Ben siz bu tarafa oturun tamam mı?
Çaktırma, bir şey fark etmedi.
Çok iyi. Oha. Ha. Lan şu klimanın üstündeki ne neyse. Oha. <laughs> Evde geçiyor. Bakarım. Ben ahtapot artık geliyorum.
Maymun hiçbir şey Fark etmedi. Evet abi, evet patron hiçbir şey fark etmedi. Hayda, ben tek kişiler kim lan? Haydi kapatalım.